11 Ekim Çarşamba günü bir bakalım bizleri neler bekliyormuş. Hemen bir anlatmak isterim. Çarşamba günü Ay Başak Burcu'nda ilerlerken bize sağlık, spor, düzen, rutin hayatımızla ilgili konuları ön planda tutacak. Birazcık sağlıklı beslenmek, biraz yürüyüşümüze dikkat etmek, sağlığımıza dikkat etmek gibi bir tema söz konusu olabilir. Rutin hayatımızda da bazı değişiklikler bizi bekliyor olabilir. Buraya kadar cepte. Aynı zamanda kardeş, kardeşlerle ilgili konularımız, çalışma koşullarımız, çalışma ortamları, çalışma arkadaşlarımızla ilgili konular gündemde olacak. Ve trafik, araç, cihaz, bunlarla alakalı aracı konularla alakalı gündemler olacak. Aracı konular ne demek? Seni bir yere bağlayan konu, seni bir yere bağlayan, götürebilen, getirebilen bir taşıt, seni bir yere bağlayan bir telefon. Yani böyle araçlarla, cihazlarla da alakalı gündemlerin olacak. Ve ne yapacağını bilemediğin bazı durumlar yaşayabilirsin. Örnek veriyorum. Başak vurgusunda trafiği, yolları göstermektedir. Belki bir yola, bir yolculuğa çıkacaksındır ama beklediğin araç gelmeyebilir. Beklediğin araç senin tahmin ettiğin süreçte senin istediğin şekilde ilerlemeyebilir. Bununla ilgili gündem verebilir. Yani en ufak tabirle beklediğin otobüs, beklediğin zaman diliminde değil, seni yanıltıcı bir şey söz konusu olabilir. Gerçekten de bu böyle olabilir. Neden? Neptün'den gelen bir sert açımız var. Peki bununla ilgili neler yaşayabiliriz? Demek ki ben eğer araçla ilgili bu tarz bir vasıta kullanacaksam dikkat etmem gerekiyor, emin olmam gerekiyor. Yine çarşamba günü Neptün'den gelen sert açıyla varsa bir alışveriş, alım satım konuların, kargo, fatura gibi konularına lütfen dikkat et. Mutlaka adresi yanlış girebilirler. Ya da alışverişinde farkında olmadığın bazı şeyler söz konusu olabilir. Ucu açık alışverişler, ucu açık alımlar, ucu açık, hani böyle sonunu bağlayamadığın, yani bu nasıl olabilir? O kısım biraz açık görünüyor. Yani çarşamba günü alım satım konuları, alışveriş konuları, nakliye, taşımacılıkla ilgili konuların ve kargo gibi konularında farkında olmadığı, yanılmana sebep olan yanıltıcı durumlar söz konusu olabilir. Yanıldığının farkına varabilir misin? Tabii bu açı geçtikten sonra fark edebilirsin. Ama bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşayarak zaten bilinçli olarak ilerleyeceksin. Burada benim bir hata yapma ya da yanlış anlaşılma durumum var, dikkat edeyim diyebilirsin. Yine Bu Başak vurgusundaki Ay Neptün sert açısında iletişim konularında da mutlaka bir pürüz çıkarabilir. Hani bir kavga, gerginlik gibi söylemiyorum ama hani atmak istediğin mesaj yanlış yere gidebilir ya da aradığın mesajı bulamayabilirsin. Anlatmak istediğini tam ifade edemeyebilirsin gibi gibi durumlar olabilir. Peki bunun güzel tarafı ne olabilir? Neptün'ün sert açılarına her zaman inziva, meditasyon, dua, ritüeller çok çok öneririm. Regresyon çalışmasını çok güzel olur. Hele ki Ay Neptün açısı gerçekleştiğinde regresyon çalışması için de çok şifalı bir zaman dilimi olabilir. Bunun için illa seanslar almanı gerekmeyebilir. Kendine ayıracağın bir vakit çok kıymetli olacak. Özellikle dua, özellikle meditasyon enerjisinde sana çok kıymetli bilgiler akacağını bilmeni istiyorum. Özellikle sabah 5-7 arasını çarşambayı perşembeye bağlayan ve hatta perşembeyi de cumaya bağlayan sabah 5-7 arasını mutlaka meditasyon, ritüel, inziva, dua ile mutlaka değerlendirmeni tavsiye ederim. İnanılmaz uçacaksın. İnanılmaz o şifa enerjisi aktif olacak. Kim bilir neler isteyeceksin, değil mi? Ne kadar güzel bir şey. Şimdi <clears throat> çok özür diliyorum. Şimdi burada Ay Neptün'ün bu açısına <coughs> fabrika sembolü devreye giriyor. Fabrika aslında fabrikalarla alakalı, fabrika konularıyla alakalı, fabrika çalışanlarıyla alakalı bu tarz gündemler <clears throat> veya çok özür dilerim veya fabrika dediğimiz şey çok çalışılan ortam değil mi? Çalışma sayısı, çalışanların sayısı çok fazla olan kamu kurumları ya da kuruluşlarla da alakalı bazı haberler duyabiliriz. Biraz stresli, biraz yorucu, biraz gergin durumlar olabilir. Şimdi Neptün şifa demekse ve Neptün şifa burada çok sayıda çalışan kişinin varlığı, Ay Başak'ta sağlık sektörü. Şimdi sağlık, hastane gibi alandan kötü, olumsuz, üzücü haberler duyulabilir. Ya da sağlıkla ilgili konuyda biraz böyle üzücü durumlar söz konusu olabilir. Peki ne olabilir? Başak vurgusuyla karın bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Neptün balık ile immün sistemine yani bağışıklık sistemine dikkat etmek gerekiyor. Oradaki ikizler vurgusuyla da akciğer, solunum yolları konularına dikkat etmek gerekiyor. Size tavsiyem soğuk algınlığı, bir anda böyle yazdan kışa geçmek, yani bu mevsim biraz tehlikeli oldu. Klima çarpması da olabilir bu soğuk ve solunum yolları, akciğer denilen kavramda.
Size tavsiyem vitaminlerinize lütfen çok çok dikkat edin. Bu çok kıymetli. Yeme içme konularınıza çok dikkat edin. Bu çok kıymetli. Özellikle Ay Başak'ta bunu verecek. Rutin düzeninize, sağlıklı beslenme düzeninize, sporunuza lütfen çok dikkat edin. Neptün'ün sert açısında bağışıklık sisteminizde bir hassasiyet söz konusu olacaktır. Lütfen dikkatli ol ve bu konuda peki ne yapabilirsin? Doğa yürüyüşleri iyi gelebilir. Suyla tedavi, suyla temas etmek iyi gelebilir. Burada gündeme gelebilir. Şimdi işin ustası, uzmanı, erbabı denilen bir konu var. Bir cihazı eline alıp işin ustasına koşturabilirsin. Ya da evindeki bir tadilat, tamirat ya da bir şey için işin daha iyisini bilen kişiyle muhatap olmak için onun arayışına geçebilirsin. Ama Neptün'de gelen sert açıda onda bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Yani tadilat için de çok da uygun bir zaman değil. Daha çok böyle ruhsal tadilat için uygun bir dönemden geçiyoruz. O da kendi şifahanenle alakalı bir durum. Hani bu da elinin altında bulunsun. Yine bu kombinasyonu araçlarda suyla çalışan cihazlar, suyla çalışan cihazlar, suyla, araçta da sudan kaynaklı bir gündem önüne gelebilir. Ya da bir arıza varsa suyla bağlantılı bir şey olabilir. Bunu bilmeni istiyorum. Bir ustaya gidersen de sudan kaynaklı bir problem var mı diye sorabilirsin. Peki şöyle bir çevirdiğimiz zaman bir bakalım neler varmış. Buradan nereye açı yapıyor? Yine ben <clears throat> günün astroloji yorumunu ayrıca yazıyorum. Twitter kanalımda da, Instagram kanalımda da. Oradan da beni takip edebilirsin. Instagram'ı çok kullanıyorum Twitter olduğu kadar. Benim günlük yaşam şeklim, ne yapıyorum, ne durumdayım, nereye gidiyorum. Instagram'da çok hareketliyiz. Oradan güzelce, çok güzel bir arkadaşlık kurabiliriz. Oradan da takip edebilirsin beni. Şimdi Ay Başak vurgusundan ilerlerken Plüton'dan çok güzel açı yapacak. Plüton en güçlü gezegen, kötücül bir gezegendir ama açısı çok güzel ve ben çok beğendim. Sanki bir alanda sınırlarını bilerek bir böyle had gösterdiğin, had bildirdiğin ya da böyle duruş sergilediğin, had bildirmek denilen şey de bu yani bir terbiyesizlik gibi algılanmasın. Hani oldu ki biri senin üzülmene sebep olan bir şey yaptı. Bir duruş sergileyeceksin ve o duruşun bile bir had bildirmek olacak. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsin. Güçlü olduğun bir gün, fakat o Neptün'den korkuyorum ben. Yani bir şey anlayamamak, anlaşılamamak ya da duygusal <clears throat> konuşmalar yapmak gibi, duygusal konuşmaları abartmak gibi bir durum olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor.
Bakın ne gördüm. Hera devrede. Hera mitolojide tek evli tanrıçadır. Tek evli bir tanrıçadır. Ve şu an güzel bir açıda. Fakat tedirgin olmama sebep olan şey şu. 2024 yılının burç yorumlarına çalıştım ben bugün. Planlarıma bu hafta 2024 yılının burçlarını tek tek çekmeyi aldım. Hangi gün olacağını şu an planlayamadım ama çekmeyi düşünüyorum. Umarım yapabileceğim. Ve Hera'yı çok gördüm 2024 tutulmalarında, önemli geçişlerde ve sert açıda gördüm. Ve boşanmaları gösteriyor. 2024 yılı ciddi anlamda boşanmalar anlamına gelebilir. Size çok bilgiler vereceğim. Lütfen bu bilgileri ve ne olacağını ve hangi tarihlerde olacağını da anlatacağım sizlere. Lütfen notlarınızı hep tutun. Benim videolarımı zaten hep en az 2 defa dinleyin. Zaten her gün sizin için önemli ve doğru ve güvenilir bilgiler veriyorum biliyorsunuz. Şunu biliyor olmanızın avantajını yaşatın. Eğer temeli sağlam olmayan bir ilişki içerisindeysen, bu illa resmi bir ilişki olmasına gerek yok. Hani sistem bilmez senin çekmecendeki belediye nikah defterini. Uzun bir ilişki, evlilik gibi bir ilişkin varsa ya da evliliğe giden bir ilişkin varsa buralarla ilgili krizler verecek bize. Eyvah ilişkime bir şey mi olacak gibi düşünme. Hatta düşün, ona göre önlem al lütfen. Hepimiz alalım. Ama şu olacağını düşünüyorum. Temeli sağlam olmayan ve sıkıntılı, sancılı olan ilişkiler çok darbe yiyecek. Ve bunlar bitmesi gereken ilişkileri devirecek. Güçlü olan ilişkilerin de gücüne güç katacak ve çok güzel evliliklere kadar, ilişkiler evliliklere kadar gidecek. Çok güzel bir süreç olacak. Ama tabii sen bu süreci yamularak mı yaşayacaksın yoksa gayet güzel destek alarak mı yaşayacaksın? Burada da senin çıtan devreye giriyor. Hiç korkma, hiç tedirgin olma. Ben buradayım. Senin için her gün çok önemli videolar çekiyorum. Yeni aylar, dolunaylar, tutulmaları çekiyorum. Ay ay burç yorumlarını yapıyorum. Hani ne yapayım daha? Onun için huzurlu ol. Sadece olumsuz yorumlar yaptığım zaman kendini kötü hissetme. Ne olacağını anlaman, bilmen, önlem alman konusunda sana çok güzel bir destektir. Ne kadar güzel bir şey. Ben de sizinle birlikte bunları öğreniyorum. Aa, bugün bu vardı, doğru, bu konuyu çok irdelemeyeyim ben diyorum ve orada bir kendime bir duruş sergileyebiliyorum. Şimdi hızlıca bir haritayı çevireyim. Buradan da bir şey söyleyeyim. Kalanını da günün astroloji yorumunda Instagram'da yazacağım.
Bu arada o güzel beğenilerinizi benden esirgemeyin. Sizin için sunduğum tüm videolarımı ücretsiz bir şekilde izleyebilmek, dinleyebilmek için de kanalıma abone olarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz güzellerim. Canlarım benim. Şimdi şöyle burayı da çevirdim. Buradan ne varmış? Baskın geliyoruz. Usta. Şimdi çift terapistleri. Bunlarla ilgili de bu hafta çok hareketli bir dönem olacak. Çift terapisti ilişkinle birlikte bir danışana gitmek ya da ilişkin hakkında çok fikrine inandığın, güvendiğin bir arkadaşından, dostuna ya da danışandan danışmanlık almak gibi bir şey de yapabilirsin. Haberin olsun. Bu da görünüyor. Güzel de olacak görünüyor. Ay Mars burada ya bu sağlık konuları biraz hassas görünüyor. Çocuk ve sevgili ve yatırımlar konusunda tüh falan dediğim bir şey yaşayabilirsin. Buna da lütfen ayrıca dikkat etmeni istiyorum. Kendine çok iyi bak. Bir beğeni almak isterim. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atmış olursun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek okuduğumu, Instagram hikayemde senin o güzel yorumunu paylaştığımı bilmeni istiyorum. Kendine çok iyi bak. Bay bay. Lütfen bu videoyu tekrar başa sar ve dinle.